Öncelikle e, transfer sezonumuzu bugün noktalıyoruz. E, takımımıza dokuz tane oyuncu kazandırdık. E, İnşallah ikinci yarıda bu oyunculardan çok güzel verim alıp takımımıza büyük katkı sağlayıp güzel bir ikinci yarı geçireceğimize inanıyoruz.
Galatasaray maçıyla ilgili neler?
Galatasaray maçı ile ilgili e, <laughs> ben totem yaptım. O maçla ilgili hiçbir yorum yapmayacağım. İnşallah hep birlikte çıkacağız. Elimizden gelen en iyisini ve elimizden gelen daha fazlasını yapacağına tüm takım arkadaşlarıma inanıyorum. İnşallah hep birlikte o günü yaşayacağız, göreceğiz.
Evet, evet, evet.